Selam ballarım. Bugün sizlerle birlikte bugün tekrardan bana güvenen tatlış bir takipçimin hesabına girdim arkadaşlar. Ve bu takipçim zaten kendisi istedi. Onun hesabına girmemi kendisi istedi. Arkadaşlar ve bana hesabını verdi gördüğünüz gibi. Şu anda o takipçimin hesabındayım. Adı Sleek etmiş. Neyse arkadaşlar, şimdi takipçimin hesabını inceleyeceğiz. Bakalım neleri varmış. Şimdi hemen videomuza uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. İlk önce ben danslarını inceledim. Tabi duramadım. Unuttum sanırım video çekeceğimi. İlk önce buradan başlayalım. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bunlar çok işte var. Mesela bu bende yok diyebiliyorum. Bunlar var. Bunu nereden alıyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Eğer videomu izlediysen merak ettim. Söylersen sevinirim. Neyse bakın bu var, bu var, bu var, bu var, bunlar. Bunlar zaten var. Yani size genelde insanlar olmayanları göstereceğim. Ve gerçekten ben bunu çok istiyorum. Ben buna bayılıyorum var ya, bundan çok istiyorum ama bende yok. Ve bunlar bende var, bu var. Kim? Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan bunlar zaten var, ben şuna geçeceğim. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bunlar genel olarak var yani. Bu şekilde ballarım. Şimdi çantasına bakalım. Çantasında bayağı bir güzel şeyler varmış gibi duruyor. Bu ne? Çok uzun. <clears throat> Ve bazı merak ettiğim şeylere bakmak istiyorum. İnşallah bitmez veya kızmaz takipçim. Bu ne cidden? Ay, inanmıyorum.
Nasıl bitsin ki?
Çok güzel ne?
Nasıl bitsin? Ay.
Ne bileyim, içecekler falan var ya.
Ha. Onları kullanma, onları biliyorsundur.
Ha, tamam. Çok tatlı bir şey bu. Neyse. Çok fazla karıştırmayalım. Arabalarına bakalım o halde. Oh.
Şuna baksana.
Her girdiğim takipçim zengin çıkıyor. Bir şey diyeceğim, bu çok güzel ama.
Şuna da baksana.
Neylere?
Dur bekle, göstereceğim.
Ha. Bunu ben de kendi hesabıma alacağım bu arada. Ama 75 elmas çok fazla değil mi? Ne yapayım, elmaslarıma kıyamayayım, alacağım artık. Neyse, başka neleri varmış merak ettiğim. Bu ne? Bu üstüne oturuyorsun. Ha, ben bunu hatırlıyorum.
Çok güzel.
Evet. Ben bunu almamıştım.
Neden?
Ne bileyim, canım istememişti muhtemelen. Ve bu var. Bence bu çok güzel. Wow. Uçuyoruz. Neyse, bu şekildeydi. Evlerine de bakacağız. 168 beğenisi var. Evlerine bakalım. Bu şekilde evleri var.
Ben şimdi bu evini buraya koyduğuna göre çok güzel bir şey yapmıştır. Bu evin içini gezelim. Bu şey... Ay hayır, düzenlemeyeceğim. Bu şekilde bir yer karşılıyor bizi. Çok güzel devam ediyor. Bakalım daha üst katta neler göreceğiz.
Mutfak da vardı orada.
Gerçekten çok güzel şeyler var.
Bak bu bende de var.
Evet. Görmüştük. Çok tatlı, çok güzel. Aa, bunu nasıl yaptın? 30 Ağustos Zafer Bayramı. Nasıl yapıyorlar onu ya? Bu ne diyor? Ola ben Wind Auto Pass ne diyor, bir şey anlamadım. Türkçe konuşmuyor belli de. Çok güzel yapmışsın balım. Ellerine sağlık.
Mutfak da var orada.
Bu arada hesabıma girmemi isteyen çok kişi var. Eğer istiyorsan yorumlara WePlay oynayıp oynamadığını yaz ki WePlay oynuyorsan kodunu yaz ben seni eklemem için. Eğer oynamıyorsan da yüklesen mutlu olurum eğer ki hesabıma girmeni istiyorsan. Çünkü WePlay'den mesajlaşıp o zaman anlaşıp hesap alıyorum. Yani istersen o şekilde oluyor. İstersen çıkalım. Şimdi bu neye bakayım şöyle bir. Böyle bir şey kazandıralım şöyle. Bu da garip bir şey. YouTube'un nedir bir şey yazıyordur. Bu arada şu paten çok iyi olmuş. İyi fikir yani hızlı gitmek için. Başka şeyler daha kıyafetler var. O halde kıyafetlere geç. Şimdiden söyleyeyim bu arada çok güzel bir karakter yapmışsın. Gerçekten mülk. Çok garip şeyleri var. Eskiden kalma bir hesap muhtemelen. Mesela bunların güncellemesini biliyorum. Ben de her girdiğim hesaba ana olarak bir tane model bırakıyordum. O yüzden bu hesabı da bırakmayı unutmayacağım. Çok tatlı şeylerim varmış. Çok büyük bir şey istemiyorum. O yüzden bu çok tatlı kalsın. Ay ne yaptım? Bu mu? Bu mu? Bence bu olsun. Tamam. Saç olarak ne seçsem? Bu nedir? Bilmiyorum. Bakayım dur. Böyle garip şey. İnanmıyorum. Bu çok eskiden kalma.
Hangisi? Hangisi çok eski?
Bu.
Ha, bende de var.
Bir de bu da.
Olabilir.
Tamam, basmıyorsun. Bu saçı kullanmak isterim. Ama bir yandan bunu da istiyorum. Şimdi hangisini seçsek bilemedim arkadaşlar. O yüzden birkaç... Yani tamam bunu ne yapacağım? Rengini değiştireceğim saç rengini. Ama şey yapacağım arkadaşlar. Bir tanesini kaydetmeyeceğim. Sadece bir tanesini kaydedeceğim. Diğeri öyle hesapta kalacak. Bu çok Oha.
Bayağı eskiden oynuyorsun muhtemelen. Ki bunlar çok yakın zamanda gelmedi. Evet, baksana çok garip değil mi? Şöyle geziyorum hala. Bunlar çok değerli aslında.
Hı.
Neyse biz devam edelim. Bakayım şöyle güzel mi? Yok. Bunlar çok güzelmiş. Bakıyorum şu anda. Bence bu kalsın. Bence yani genel olarak tatlış duruyor. Bunu koymak isterdim ama farklı bir şey mi koysam? Şey var mı ki burada? Çok isterim.
Ne?
Yokmuş. Şu başka gibi.
Şunu koyabilirsin.
Aa, sen buna takıntılısın ya. Şeyin o.
<laughs>
2021. Wow. Ha tamam bu. Okey. Kas.
Zaten buydu. <laughs>
Evet buydu. Çok zekiyim.
Şu tavşan da var.
Güzel durmayacağını düşünüyorum.
Kulaklık bence saçma çünkü üst kafanda bir şey, şapka gibi bir şey var ya.
Şunu çıkarayım çünkü full aynı olur. Çok tatlı söylüyoruz. Okey devam. Devam ki. Çok tatlı şeyler var.
Hı hı.
Ay. Güzel. <coughs> Bence güzel gidiyoruz arkadaşlar. Sizce? Oha ya. Kız zengin çıktı. Giydiğim her hesap zengin çıkıyor ama neyse. Neymiş? Garip bir şeyler buluyorum ben şu anda. Ne bunlar? Ne bunlar, neredeyim ben? Orası neresi burası? Ay çok yakışmadı mı ama? Bu kalsın bence. Bu kıyafeti kaydedeceğim ama bir tanesine koymak istemem ki. Balım buna koyuyorum, inşallah kızmazsın. Ay. Sevip sevmediğini bence bunu sevmiyordur. Ay hayır, bu eski modellerindendir. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Bak bu eski model değil ama bununla yazık ya, üzülecek. Ben bilmiyorum ki ya. Ama bu da güzelmiş. Ya bilmiyorum ki. Bunu da kız uğraştı. Tamam bu. İnşallah bana kızmazsın ve inşallah modelini çok beğenmişsindir. Bu şekilde oldu. Bence çok tatlış oldu. Kullanırsan çok mutlu olurum ki zorunlu değil. Kaydettim ama eğer sevmediysen balım kayıt yerinden çıkarabilirsin yani başka bir şey koyabilirsin bunun yerine. Ben tabii ki bir şey demem. Sorun değil yani. Neyse şimdi bir tane daha model yapacaktık. Ve şimdi bu sefer farklı bir saçla yapacağız ve bunu kaydetmeyeceğiz arkadaşlar. Ve siyah saç, evet. Bu sefer yanında bu olsun. Ya da bu olsun. Bu arada ben de Wolves takımını istiyorum. Ay saç seçiyordum az daha ya. Benim kafa gitti iyice. Hayır bundan seçmeyeceğim. Hep bunu seçesim geliyor. Bunu nereden aldınız ya?
Çok tatlı, çok güzel. Tamam, bu güzel durdu bence. Yine bunu seçeceğim. Muhtemelen bekle dur bakalım daha fazla şöyle. Belki güzel şeyler vardır. Ben hiç eşyalarımı ben bilmiyorum. Ki burada güzel şeyler olduğunu sanmıyorum. Eskiden kalma şeyler var çünkü burada. Bakın gördünüz mü? Şimdi o halde bunu alacağım. Ya da bunu mu alsak? Bu daha şık durdu bence. Bakayım nasıl durdu. Ay kötü durdu ya. Şu an bakalım bakalım bakalım. Bu da bir garip durdu. Bu nasıl? Ay. Güzel. Ha şükür. Güzel çaresizlik. Ya bu ne? Bu nereden buldun? Neler görüyorum ben? Oha bu ne ya? Çok garip bir şey bu. Neyse bu da ne? Bu da ne? Hiçbir şey de bilmiyorum ha. Bu da tatlı çok. Bence bu kalsın evet. Bir de kulaklık takacağım. Çok hiç uyumadı hatta. Bunlardan takmayacağım tabii ki. Bu yakışıyor mu? Tamam bu kalsın. Hiç güzel yapamadım. Neyse zaten bunu kaydetmeyeceğiz. Şimdi buna gözlük olarak bunu takalım. Buradan <clears throat> bunu mu yapsak ki? Hemen belki gezelim şöyle. Çok şey olur ya, takım gibi olur. Bir garip bir şey. O halde ben bunu seçeceğim. Evet, karakterimi bu şekilde bırakacağım. Ki bu karakter çok da güzel olmadı. Ama neyse. Bu da bir hatıra kalsın. Bozarsa sorun değil zaten. Güzel olmadığını zaten bilirim. Bu arada yüzünü ben yapmadım. Ama yüzü zaten uyuyor. Yani şu uyuyabilirim diye düşündüm. Bence bu da okey. Evet arkadaşlar, şimdi takipçimin petlerine bakacağız. 187 peti var. Bekle. Şeylerine bakacağım. Efsanevilerine. Çok az efsanesi kalmış. Ya yazık. Kaç tane oyuncu? Bütün oyuncuklarını bana verdi ya. Değil mi? Bu bana veren kişi değil mi? Başka neleri varmış? Bir ne? Çok tatlı bir şey.
Şimdi başka petlerine bakacağız. 400 geldi. Ha, çok güzel. Ben de buradan herhangi bir sevdiğim bir pete farklı şeyler, eşyalar giydireceğim. Şuna bir şey... <coughs> Yok, bunu giydirmeyeceğim bunu. Olmaz. Bu da olmaz. Bir dakika. Gözlük olarak bunu seçmiş yapalım. Çok güzel duruyor. Değiştiresim de yok. Birazcık garip oluyor. Ben bunu ellemeyeyim en iyisi. Çok tatlısı oldu. Çok tatlı. Tamam. Kalsın o halde. Bu şekilde bir tane de onu bıraktık. O halde başka nelere bakabiliriz diye düşünüyorum. Çıkartmalarına bakabiliriz. Hemen burada yaptık. Evet, şimdi bunları da alıvereyim takipçim yerine zaten. Bir tane varmış. Bu arada çok fazla şey açmış. Çok güzel. Oyunlarına bakmak istiyorum şimdi. Merak ettim. Böyle bir yerde geldik. Burası sanırım parti vermek için. Böyle büyük bir alan. Bu şekilde. Evet, şimdi başka nerelere bakabiliriz? Şöyle şuradan. Arkadaşlarına bakabiliriz. Ne alaka bilmiyorum ama. Ana Helpy. Dur, merak ettim, gideyim bir yanına kreatör. Dolmuş zaten. Üf, aman. Neyse bakalım şöyle. Çok da işimize yaramayacak aslında bakmak ama olsun. Devam ediyoruz. Zaten çok bakacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde. Bu arada yanında tekrardan şeyler geliyor. Farklı mı geliyor bu sefer? Bir dakika. Yok, aynı. Neyse. <clears throat> Bu arada şeylerini almamış. Alalım o zaman. İnşallah 100 elmas. 25 elmas çok iyi. İnşallah mutlu olur. 50 elması oldu. Evet, açılması lazım artık. Açıl hadi açıl. İnşallah 100 elmas çıkar. Lütfen 100 elmas çıksın. Lütfen. Uçurtma çıktı. Neyse, inşallah uçurtması yoktur ki benden almış olur. Şimdi bunu açalım. Hadi artık yumurta gel. Yeter. Geldin şükür. 2 elmas çıktı. Bence takipçim mutlu olacak elmasını biriktirdiğimiz için. 52 elması oldu. Biriktirmedik aslında. Şeyden çıktı ama çaktırmayın arkadaşlar. Mutlu olması lazım. Neyse, şimdi şunu koyacağız. Bu arada Şey yapmak için, insanlara hediye vermek için takipçimin hesabından insanlara bir kayıcı hediye edeceğim. Şaka şaka. Bu da bir tane şakaydı. Kate'ye şaka yapmıştım çünkü sıra sendeydi. Neyse, bugün bakacak çok şey vardı ki çoğuna baktık. Ama başka Yonis'ine bakmadık.
Şeye bakabilirsin.
Neyine?
Fotoğraflarına.
<coughs> İşte ona bakacaktık. Ha.
Başka bir şey ama.
Bu şekilde çok güzel, mükemmel. Mükemmel ötesi video fotoğrafları var. Birisine kızmış burada muhtemelen. Zafer Bayramı çok tatlı. Çok tatlıyız. Pentisinin. Şu kıza bayılıyorum. Çok güzel şeyleri var. Hepsine bakamayacağız tabii. Çok fazla beğen şey var, fotoğraf. Ama çoğuna baktık dediğim gibi. Başka bir şey kaldı mı diye geziyoruz. Evet. Bütün balıklar tamam. Parti kalamaları Ah, Türkçem bozuldu ya. Kalamarı bile var. Nasıl aldılar bilmiyorum. Beceriyorlar. Parti kalamaları neredeymiş? Kalamaları. Ah neyse, ben Türkçe falan konuşmayacağım ya. Neyse, başka ne kaldı? Ne kaldı? Şeylere bakmak kaldım. Bu şekilde direkt hemen göstereyim. Bu arada 2020'den kalma hesap sanırım bu. Bu şekildeydim. Bu şekilde takipçinin hesabını tanıttım. Bu arada çalacağım duygusuyla korkanlar, korkmanıza hiç gerek yok. Yani ben zaten size kanıt vereceğim. Kate'nin hesabını geri verdiğime, bir de bu takipçimin hesabını geri verdiğime dair kanıt vereceğim. Hatta direkt kendileri yazacaklar. Yani korkmanıza hiç gerek yok. Ben zaten pet çalacak diyorum. Türkçem bozuldu işte. Kimse anlamıyor. Neyse. Ben zaten hesap çalacak bir insan değilim. Bütün takipçilerime değer veriyorum. Hesap asla çalmam ki içimden bile gelmedim. <coughs> Ama güvenmiyorsanız bu çok yani normal bir şey. Vermek zorunda değilsiniz. Ve bana güvenen bu takipçime gerçekten buradan çok teşekkürler. Bana güvendiği için çok teşekkürler ve asla kimsenin güvenini kırmam arkadaşlar. Ki güvenmeseler bile kırmam. Ve vermek isteyenler dediğim gibi WePlay varsa <coughs> aşağıya kodunu yazsınlar. Ben hepsini eklemeye çalışırım. Yoksa da yükleyip kodunuzu yazabilirsiniz. Çünkü ben WePlay'den iletişime geçiyorum. Çok iyi bir uygulama olduğu için. Ki çok takipçilerimle oyun oynamıyorum ama genelde mesajlaşıyorum arkadaşlar. Neyse ballarım, benim videom bu kadardı. Takipçime tekrardan çok teşekkürler bana hesabı verdiği için. Ve bana hesabı verenler şifresini değiştirirse tekrardan yani iyi olur. Çünkü Hesabı çaldığımla ilgili bir şey yaşamak istemiyorum. Çaldığımla ilgili derken yani çaldım diye şey yapmasınlar, itiraf atmasınlar diye. <clears throat> Bir de zaten sizin hesabınıza girmeme gerek yok. Benim hesabım kendime yetiyor. O yüzden çaldığımı falan düşünmenize hiç gerek yok. Ben kimsenin hesabını çalmıyorum. Vermenize de zorunlu demiyorum ballarım. Sadece bana güvenmeyenler için dedim. Neyse ballarım, ben çok uzattım. Bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ballarım. Görüşürüz.